6 Ocak'ta açılacak ara transfer öncesi hareketlilik şimdiden başladı. Fenerbahçe alacaklarına karşılık Eskişehirspor'dan ayrılmak isteyen Erkan Zengin'le el sıkıştı ancak Eskişehir yönetimi Erkan'ın alacağını ödeyerek serbest kalmasını önledi. Erkan Zengin alacakları karşılığında Eskişehirspor'dan bonservisini istedi. Ardından İstanbul'a gelip Fenerbahçe ile anlaştı. Ancak henüz iki taraftan da Erkan Zengin'in transferinin bittiği yönünde resmi açıklama gelmedi. Bugün TV Spor Servisi olarak ulaştığımız Erkan Zengin her şeyin bu akşam netleşeceğini söyledi.
Erkan merhaba, Yakup ben Kanal Türk Bugün TV'den. Nasılsın?
Ha, merhaba. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olasın, Allah razı olsun. Ya bu şeyi soracaktık. Eskişehir olayı ne oldu? Fenerbahçe ile anlaştın dediler. Ondan sonra Eskişehir Başkanı açıklama yaptı. Onu soracaktım ama.
Abi şu an bir şey söylemeyeceğim ya.
He.
Akşam netleşsin o zaman.
Ha, akşam mı belli olacak?
Yani akşam netleşecek her şey.
Peki sen Fenerbahçe'ye gitmek istiyor musun kardeşim?
Abi şu an cevap veremem ya.
He.
Lütfen.
Tamam.
Abi sağ ol abi.
Teşekkürler, sağ olasın, eyvallah.
Eyvallah.